Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberim. Şimdi arkadaşlar bu sefer yine Bandit otoyolundayız arkadaşlar. Ve biraz makas atacağız. Bugün Audi RS6 sürüyoruz ama video içinde başka bir araba sürebilirim. Biraz oyunun sesini kısacağım çünkü çok fazla var. Arabanın sesi çok yüksek çünkü. Güzel, dönelim. Bu araba bayağı hızlı ve güzel bu arada böyle. İyi gidiyor. Modu da güzel yapmışlar. Hayır ya. Haha. Şaka mısın? Videoyu yine o kadar uzun tutmamaya çalışacağım arkadaşlar. Çok makas atmayı düşünmüyorum çünkü BMG'de olduğum için en ufak şeyde çarpıyor. Böyle aralardan falan geçerim. Ha bu ne oğlum böyle? Dur bakayım şunun önünden şöyle. Oğlum yok lan, drift'e gelinmiyor bu oyunda. Ya oraya bakarken çarptım ya. Güzel şöyle. Güzelce gidelim böyle. Abi çekilin. Ya oğlum. Çarpmadım ki. Çarptım gibi mi gördünüz siz? Allah Allah. Niye ki? Ya.
Sustum lan bir anda. Konuşasım gelmedi hiç. Dur bakayım, burası nereye gidiyor acaba ya? Aha, yeni bir yola çıktım. O iki şerit. Ya çekil git önümden ya. Ya oğlum. Yürü git. Arkadaşlar normalde böyle story oyunu falan atacaktım ama parmağım sakat olduğu için klavyeye basamıyorum. Sadece direksiyonla oynayabiliyorum. O yüzden. Abi sinyal vereyim diye tuşa basıyorum. Her kazada bahane. Ho ho ho. Çekil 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 çekil. Dokundurdu mu ben ufak? Evet, mükemmel gidiyoruzdur kesinlikle. Arkadaşlar editlemek falan uzun sürüyor. O yüzden böyle bir günün akşamı falan video atıyorum arkadaşlar. O yüzden videoya lütfen beğen atın yani. Beğen atmasanız da izleyin yani, ne bileyim. Kanala abone olun. Bu arada bakayım 82 görüntülenme mi 71 görüntülenme mi ne almış videomuz arkadaşlar. Bu şu anda bu kanalımın en yüksek izlenmesi. Çok teşekkür ederim. Ama bir abone de olursanız çok sevinirim ya. Of. Fatih Bey, Fatih Bey. Oğlum ben neredeyim böyle ya?
Bir şey yok, bir şey yok ya. Yani. Çok korktum var ya. Mükemmel. Mükemmel. Gerçekten mükemmel abi. Ne kadar fazla kaza yaptım ya. Kaza yapmamam için 3 kaza sonra video biter diyorum yani. Her video bunu diyorum zaten. Biraz makas atacağım. Ha, tamam bir dakika. Şöyle sürmek çok daha iyi o. Kazadan saymayın bunu. Şimdi kaza sayacı başlıyor. Yukarıya bir yere koyarım ben kaza sayacını. Evet. Kaza sayacı 1. 1 oldu şu anda. Orada oyunu şey yapmasaydım kaza yapmıştım çünkü. Hadi ya biraz darlayalım şu elemanı. Hadi. Darlıyorum hadi hadi abi yol ver bana. Salak mı oğlum bu eleman? Çekil git önümden ya. Bak, hayır. Kaza değil, kaza. Kaza sayacı 2. Bakalım şuradan bir gireyim. Neymiş bura? Aa, petrole geldik. Bir dakika bakayım, petrol mü burası? Oyunun başladığı yere geldim oğlum. Of ne güzel ha. Dur bakayım. Abicim sağ şeritten, sol şerit mi sağ şerit mi ne işte. En hızlı arabaların gittiği yerde abi 20 ile gidiyorsunuz sizin. Kafa yok mu ya? Hadi bayağı basıyoruz.
Evet, kaza sayıcı 3. Ve ben 3 kaza mı demiştim? 3 kaza demiştim arkadaşlar. Görüşmek üzere ama şurada biraz egzoz patlatalım bir dakika. Benim shifter şu anda takılı değil ama şöyle boşa aldık. Hayır, parka alalım şöyle. Dur, ses geliyor mu? Sesi bir fullleyeyim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.